Beşinci tema.
Bam telimiz. Bu kadar zaman geçti. Barış Manço'nun yüreğindeki o barış şarkıları hala bitmiyor, bitmiyor. Kemal Sunal'ın filmlerinden hiçbir kanal vazgeçemiyor. Zeki Müren dahil nice kayıplar verdiğimiz halde Manço ve Sunal hepsinden farklı biçimde yaşatılıyor. Demek ki tam bam telimizden yakalamışlar bizi. Acaba neden? Nedeni basit. Öyle bir pisliğe saplanmışız ki Barış Manço'nun şarkılarında şimdi artık ruhumuzu galiba yıkamaktayız. Gelenek, görenek, hatır, gönül, sevgi, saygı, sadakat hepsi var o şarkılarda. Bayram, mendil, şeker, pide, simit, atasözü vecize, bir fincan kahve ve bir yastıkta kırk yıl. Hepsi var. Yani bütün kaybettiklerimiz. Bunları derinden hissetmek tekrar ümit veriyor bana. İşte üç Şubat'taki anma gecesi için gençliğin şimdiden kuyruğa girmesi ulusal bir benlik arayışıdır. Eğlenmek varken niye Barış Manço'ya akıyor bu gençlik? Niye bu kara sevda? Bizi silip süpüren o duygusuzluk selini elbette ki Barış Manço tek başına göğüsleyemezdi. Ama gençlik ona sırt veriyor. Sıradan bir nostalji değil bu. İyi düşünün, altında büyük anlam yatıyor. Beri tarafta Kemal Sunal. Vazgeçilmezliği beni bir kere daha ümitlendiriyor. Yardımlaşmayı, paylaşmayı, sonuna kadar dayanışmayı simgeleyen, yürek ve vefa sergileyen, insaniyet aşılayan, hoşgörü dağıtan, vicdan ve izan sahibi, saf ve temiz bir Anadolu çocuğu. Kibirle gurur arasındaki farkı ve maddiyatla maneviyat arasındaki uçurumu bütün filmlerinde işlemiş. Kin ve husumete asla cevap vermemiş. Derleyici, toparlayıcı, barıştırıcı, en mühimi de ibret verici bir delikanlı. Yani biz toplumda artık bulamadıklarımızı dönüp dolaşıp yine onda arıyoruz. Bence aramaya devam edelim. Aramak yarı yarıya bulmak demektir. Anneler, babalar çocuklarına yine mi Şaban'ı seyrediyorsun, kaçıncı bu diye takılıyorlar ya, kulak asmayın. Çünkü göz ucuyla kendileri de seyrediyorlar. Çünkü kendileri de arayış içindeler. Şaban her gece, her evde yaşıyor. Bazen bir aşk için servet tepiyor, bazen arkadaş uğruna canını tehlikeye atıyor. Bazen fedakar bir öğretmen, bazen affımıza sığınan muzip bir öğrenci, bazen de disiplinli bir polistir.
Neleri kaybettiğimizi hatırlarsanız, şimdi yüreğimizde gittikçe büyüyen Barış Manço ve Kemal Sunal özlemini çok iyi kavrarsınız. Evet, muhtaç olduğumuz o güzellikleri Barış şarkılarında ve Şaban filmlerinde aramaya devam. otuz Ocak iki bin iki. Rauf Tamer. Taş, Baş ve Aş. Kısaltılmıştır.